Ya galiba bizim içtiğimiz meşrubatlar alkollüydü ha. Bakın demek ki bizde hasır gibi ciğer var bir şey olmadığına göre.
Kızlar misket yuvarlar. Pul pul olsun dökülsün.
Zekai içkiler karışmış galiba. Ya baksana sizinkiler olmuşlar iyice.
Ya atalarıma bak, gerdanları kırık dökük. Hay ben senin elinin ayarıyla oynayayım kütük.
Ya konuşmayın da hadi gidip alalım içkileri ya.
Baba. Baba dur. Baba baba.
Ergen gerisi sefil. Sen neredesin sabahtan beri ha?
Ay annemler zehirlendi mi bir şeyden? Yoksa böcek mi ısırdı? Ne oldu? Mayhoş oldular ya.
Ya dur ablacığım sakin ol. Bu şeyden ya, bu koladan, bu meşrubatlardan ya, bu sahte bunlar. Piyasada çok fazla sahte var. Evet bu gaz yerine doğal gaz koyuyorlar bunların içine. Musul Kerkük al bak bir kokla istiyorsan. Kütük topla hepsini hadi.
Yes! Karadayız. Ay, ay dur lan küçük gavur. Ay ne alıyorsunuz, ne topluyorsunuz lan? Biz bebekken kola mı vardı? Ay soğuk çayın içine şeftali katar içerdik. Ay.
Tamam bak nine sen bunu bırak, ben sana böyle 70'lik hoşaf getireceğim.
60, 70.
Dördüncü Murat mısınız lan siz dördünüz? Taht kavgası yaparım sizinle. Tahtla döverim sizi. Hepinizi.
Ya anacığım. Ya baba bu ne hal Allah aşkına, iyice ergen gibi oldunuz ha. Ya doğru odanıza hadi sıpalar sizi. Kütük ne bakıyorsun? Toplasana şunları. Götürün gömün oğlum bir yere bunları. Toplayın siz de. Ya family'me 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 bandım vicdansız adam ya. Alın şunu da gömün bir yere al.
Ya Zekai sizinkileri ayıltmamız lazım bir an önce. Baksana Nazan ablaya yazık.
Ya tavşanım bizimkiler ayılıp her şeyi idrak ederlerse biz çöp altına gireriz.
Oğlum nereden bilecekler bizimkinleri karıştırdığımızı? Hem hadi gidip bin dereden su getirip ayıltalım sizinkileri.
Vay arkadaş, vay arkadaş. Millet birbirinin içkisine ilaç atar. Bizden meşrubatımıza alkol koyamıyoruz ya. Hadi yürüyün.
Ya hadi yürüyün. Ya bana yardım edin, babamı kaldıralım. Ah, ah babacığım, baba, babacığım, babacığım, anne. Ya Ümran Bey oynamayın artık, ne olur yardım edin. Babacığım iyi misin?
Oh! Kafam gemi kazanı gibi ha.
Nerede bizim bu gavur çocuklar ha?
Ay babaanne bilmiyorum, herkes öbek öbek yok oldu ya. Allah Allah, ben de saatlerdir sizinle uğraşıyorum. Zekai dedi ki galiba sahte kola içmişsiniz siz.
Sahte kola olur mu kızım ya? Sulandırılmış pekmez. Ben çok içirdim size küçükken, hiç de kafanız iyi olmuyordu yani.
1917 Zekai. Kola sahte ama vodka gerçek. Değerli alkol var bunun içinde, değerli.
Aa ya vay arkadaş, görüyorsunuz mu? Kolanın formülü değişmiş demek ki. Ya kötü kola yoktur, az vodka vardır.
Lan düstursuz herif. Siz içecektiniz vodkalıları, bizimkilerle karıştı değil mi? Lan, lan, lan ya hamile ablam veya hamile enişten içseydi ha? İtoros seni.
Ya babacığım kızma ne olursun, anlatayım ben sana. O bana doktorun tavsiyesi, isyanaya geliyormuş. Ya bu Mart ayı ve civarında ben çok isyan ediyorum ya, benim bünyem için bir nevi kısırlaştırıcı bu. Boşa al sen bunu iç.
Ya baba, Mürsel yok ortada ne zamandır ya. En son sen konuşmadın mı telefonla Mürsel'le?
Ben jandarmayla konuştum. Ana. Ha, ben Mürsel'in yerini biliyorum. Yürü lan, yürü, yürü gidiyoruz, yürü.